Evet, selamlar herkese arkadaşlar. Bugün sizlerle plaska yapacağız ve bu tarifi de hiçbir yerde gö- görmediğinize eminim. Bu plaska bir e, kek gibi bir şey. E, tadına bayılacaksınız. dört beş dal, pardon altı, altı tane pırasa e, sapı. Şimdi malzemelerimi sayıyorum size. Ben hepsini içine atmış bulundum. iki su bardağı mısır unu, iki su bardağı e, yoğurt, iki yumurta, e, bir kabartma tozu, bir çay kaşığı karbonat, bir çay kaşığı soda. Baharatlarımı da söylüyorum. bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı nane, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı kırm kırmızı toz biber ve kırmızı pul biber birer kaşık ve bir çay kaşığı karabiber. Bunların hepsini güzelce karıştırıyoruz arkadaşlar. Karıştıracağız. Karıştırdıktan sonra pırasaları ekleyeceğiz ama pırasaları ilk önce e, tavada kavuruyoruz arkadaşlar. Salçayla e, tavada kavuracağım. E, evet sevgili arkadaşlar, e, plaskamız için pırasalarımı kestim. Bu şekilde e, ben bir tatlı kaşığı biber salçası, bir tatlı kaşığı domates salçası koydum. Evinizde ne varsa ondan kullanabilirsiniz. Bunları güzelce kavuruyoruz ve pişiriyoruz arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, bu arada ben söylemeyi unuttum. Ee, bir su bardağından az sıvı yağ koyacağız, ekleyeceğiz. Malzemeleri karıştırmaya başladıktan sonra hemen aklıma geldi. Bu arada malzemeleri sizinle kanalın yorumlarda paylaşacağım detaylarını tekrardan. Bir su bardağına yoğurt da ekliyoruz ve iyice karıştırıyoruz. Sonra da kavrulmuş pırasalarımızı ekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi kavrulmuş olan pırasacıklarımızı karıştırmış olduğum harcımın içine atıyorum. Kek kıvamı gibi olacak arkadaşlar. Bu şekilde kek kıvamı gibi. Şimdi onları ekliyoruz ve karıştırmış olduğumuz harcı şimdi e, ya, ka, alp pişirme kağıdı koydum, tepsiye yerleştiriyorum. İşte bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde oluyor. Üzerine yine bir kasede yoğurt, e, sıvı yağ ve bir çay kaşığı karbonat koydum. Üzerine süreceğim ve önceden ısıtmış olduğum fırına atıyorum. Ta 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 tam. Evet arkadaşlar, bu şekilde oluyor. Bir kaseye almış olduğum yoğurt, yağ ve bir çay kaşığı karbonatı karıştırıp üzerine koydum. Şimdi güzelce fırına atıyorum ve sonra pişince de afiyetle yiyeceğiz. Yaklaşık bir saate yakın. Ee, yani fırınınıza göre kırk beş dakikada pişiyorsa kırk beş dakikada pişirebilirsiniz. Önceden ısıtmış olduğumuz yüz seksen derecelik fırına atıyorum şimdi. Arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, ben fırından çıkarttım. İşte bu şekilde oluyor. Çok lezzetli tadı. Hiç yapışmamış. Kek gibi. Afiyet olsun. Lütfen kanalımı beğenmeyi unutmayın. Bu şekilde oluyor. Hoşça kalın.